Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak arkadaşlar. Shiba Coin ile ilgili çok güzel iki haberim var. Hemen o habere geçelim. Sizi beklettirmek istemiyorum. Hemen iki haberi de size göstereyim. Hemen biri şurada, diğeri de şurada. Ben onun, hemen onlara geçeyim arkadaşlar. Hem burada Türkçesini söylüyor. Bir tanesi şurada, başlığını söyleyeyim. üç nokta elli dört milyon dolarlık Shiba yükleyen Ethereum balinaları yatırımcılar için ne anlama gelebilir diye bir başlık atmışlar arkadaşlar. Hemen e, sorumlu balinalara geçelim. Vasıtana göre Ethereum Ethereum balinaları Shiba satın alıyor demiş. yirmi yedi Temmuz'un son yirmi dört saatine satın alınan hacim üç yüz otuz dört milyar Shiba jetonunu oluşturan üç nokta elli dört milyona kadar dolara kadar yükseltti diyor. Bunlar iki büyük işlemde toplandı. Gimli adlı bir Ethereum balinası e, başlangıçta yüz seksen yedi milyon Shiba jetonu satın aldı diyor arkadaşlar. Hemen diğer habere de geçelim. O haberi de size paylaşayım. Hemen diğerine şurada zaten. Bir saniye arkadaşlar. Bu değil arkadaşlar. Evet, şurada başlığını atmış arkadaşlar. Bu Ethereum balinasının iki günde satın aldığı üç milyon dolarlık Shiba demiş arkadaşlar. Hemen buraya geçelim. Son zamanlarda büyük Ethereum sahiplerinin popüler kripto para birimi Shiba aktif olarak edindiği, elinde tuttuğu ve ticari yaptığına dair haberler artıyor. Burada bir kez daha Blue Wallet sıfır bir elli dokuz lakaplı Ethereum balinasının Shiba'yı neredeyse üç milyon dolara e, satın aldığı biliniyordu. Böylece e, Whale Stars'a göre sadece iki gün içinde büyük bir yatırımcı portföyüne iki yüz altmış yedi milyar S H I B daha eklendi diyor arkadaşlar. Hemen grafiğine de bakalım. Grafiğinde nasıl bir yükseliş yaşamış onu da size göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi hemen bir önceki videolarımda zaten size söylemiştim. Ağustos ayı yaklaşıyor. Balinalar Shiba'ya saldıracak demiştim ve Shiba, Shiba'ya saldırdı. Elinden geldikçe alıyorlar arkadaşlar. Sizin de e, varsa Shiba'larınız hala satmayın. Çünkü çok yükselecek Ağustos ayı. Çok güzel bir ay olacak Shiba için. Çünkü resmen patlayacak arkadaşlar. E, ben bunu bir önceki videolarımda hepsine söylemiştim. Yani <laughs> rica ediyorum beni dinleyin. Çünkü çok şey kaybedebilirsiniz resmen. Bunu size söyleyeyim. Çünkü Ağustos ayı çok önemli bir ay. Shiba'nın doğum ayı olduğu için Shiba resmen şu gördüğünüz yeşil mumlardan çıkmayacak. Resmen full yeşil mum çakacak arkadaşlar. Onun için size söyleyeyim. Elinizde Shiba varsa satmayın. Elinizde yoksa da hemen çabuk alın arkadaşlar. Çünkü Ağustos ayına son günler kaldı resmen. Bugün ayın yirmi sekizi, neredeyse iki günümüz var arkadaşlar.
Hani bu iki gün içinde elinizde geldiğince Shiba alın. Çünkü Ağustos ayı içinde resmen patlama yaşayacak. Siz kendinize gördüğünüz gibi resmen benim dediğim çıktı. Çünkü birkaç video öncesinde söylemiştim. Balinalar resmen e, Shiba'ya saldıracağını söylemiştim. E, Ağustos ayı yaklaşınca balinalar, balinalar Shiba'ya e, saldıracağını söylemiştim arkadaşlar. Resmen saldırdı, gördüğünüz gibi e, neredeyse milyonlarca dolarlık Shiba satın aldılar. Çünkü onlar da biliyor Ağustos ayında resmen şey olacağını, e, Ağustos ayında Shiba'nın yükseleceğini onlar da biliyor. Çünkü Shiba'nın doğum ayı olduğu için resmen tavan yapacak arkadaşlar. Hani e, başka şu an demek istediğim başka şeyler yok arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hani bazı arkadaşlar yorum yapıyor ve e, bana Instagram'dan yazıyor. Hani diyor ki biz yorum yapıyoruz sen görmüyorsun diye. Hani bunun nedeni kanala abone olup e, abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Abone olup yorum yaparsanız ben bunları görürüm. Hani e, onun için abone olun arkadaşlar. Ondan sonra yorumlarda hangi coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız belirtin. Hemen zaten e, bütün yorumları tek tek okuyorum arkadaşlar. Yorumları okuyorum ve sizinle e, bir video yapıp e, hangi coin ile ilgili bir video yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirttiğiniz gibi bununla ilgili bir video yapıyorum ve e, sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Onun dışında bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hepsini kendiniz videoda hepsinde gösteriyorum. Coin Market olsun e, veya Binance olsun, başka yerler olsun, yabancı haber kaynakları olsun, hepsinden araştırıyorum ve orada sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Hepsini detaylı bir şekilde. Ee, onun için e, başka demek istediğim bir şey yok tekrardan. Şu an gördüğünüz gibi resmen bir yükseliş falan tekrardan geliyor arkadaşlar. Resmen tavan yapacak. Size tekrardan söyleyeyim. Elinizde Shiba varsa satmayın arkadaşlar. Ee, onun için kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.